Birinci bölüm. Gece şehri sessizce sarmıştı. Sokak lambaları soğuk ve solgun ışıklarını yavaş yavaş yeryüzüne yayıyordu. Işıklar asfaltın üstünde uzun gölgeler çiziyor, rüzgar ise hafifçe yaprakları okşuyordu. Her şey normal gibi görünse de zaman sanki ağırlaşmış, yavaşlamış, nefesini tutmuş gibiydi. Evlerin pencerelerinden yansıyan sarı ışıklar hareketsiz bir tablo gibi donup kalmıştı. Saatlerin o bilindik tik tak sesleri neredeyse hiç duyulmuyordu. O eski duvar saatleri dakikaların akışını unutmuş gibiydi. Zaman şehrin üstünde görünmez bir perde arkasında sarkıyor, ağır ağır ilerliyordu. Turin, küçük bir mahallede yaşayan genç bir adam yatağında huzursuzca dönüp duruyordu. İnce perdelerin arasından sızan ay ışığı odasının her köşesine hafifçe dokunuyordu. Uykusuzluğun içinde saatlerin garip hareketini düşünüyordu. Sabahları işe geç kaldığını fark etmişti ama saate baktığında hala erken olduğunu görüyordu. "Bu nasıl mümkün olabilir?" diye mırıldandı. Elindeki telefonun alarmı defalarca çalmış ama onu uyandırmamıştı. Evdeki radyo da aynı şekilde garip davranıyordu. Frekanslar kaymış, saatlerle oynuyordu. Dışarıdan gelen sesler de değişmişti. Komşuların adımları ağır, konuşmaları yavaş ve monotondu. Sanki dünya yavaş çekimde hareket ediyordu. İnsanların nefes alışları bile sakinleşmişti. Turin pencereye yaklaştı. Dışarıdaki sokak lambasının titrek ışığında yürüyen yaşlı bir adam gördü. Adamın adımları ölçülü ve yavaştı. Sanki her adımı zamanın akışını yavaşlatıyordu. Gözleri derin ve esrarengizdi. Geceyle yarışır gibiydi. Turin'in aklına eski bir efsane geldi. Zamanı uyutan adam. Bu adam geceleri şehrin sokaklarında sessizce dolaşır, zamanı uyutur ve insanları rüyalara hapsederdi. Gerçek mi yoksa sadece söylenti mi bilinmezdi ama gecenin sessizliğinde duyulan o ağır adımlar bu efsanenin izlerini taşıyordu. Turin derin bir nefes aldı, düşündü. Zaman neden böyle davranıyor? Bu büyüyü kim yaptı? Neden? Saatlerin, insanların ve gecenin kendisi sanki büyük bir sırrı saklıyordu. Bu sır çözülmeyi bekliyordu. Yatağında gözlerini kapattı. Aklında tek bir soru vardı. Yarın ne olacak? Zaman yine böyle mi kalacak?
İkinci bölüm. Turin, sabahın ilk ışıklarını beklerken yatağında hareketsizce uzanıyordu. Perdelerin arasından sızan soluk ay ışığı odasını ince bir sis örtüsü gibi kaplamıştı. Dışarıdan gelen kuş cıvıltılarını duyması gerekirdi ama bu sabah her şey tuhaf bir sessizliğe bürünmüştü. Zaman hala ağır, hala yavaş akıyordu. Merakını yenemeyen Turin, yatak kenarındaki eski parke zemine ayak basıp penceresine doğru ilerledi. Aşağıdaki sokak lambasının titrek sarı aydınlığı neredeyse sabit bir leke gibi asfaltı aydınlatıyor, uzun gölgeler çiziyordu. Komşu evlerin pencerelerindeki ışıklar hala sönük duruyordu. Hayat diye bildiği ritminden eser yoktu. Tüm mahalle bir öğretmenin sınıfı boş bıraktığı sabahı andıran bir terk edilmişlik içindeydi. Sessizce çarşının köşesindeki eski saatçi dükkanına adım attı. Vitrindeki antika saatler camın arkasında donmuş gibiydi. Hiçbiri tıkırdamıyor, hiçbiri akmıyordu. Kapının üzerindeki saat tamircisi Sir Horloger yazısı pasın altında yarı okunur halde sallanıyordu. Turin cesaretini toplayıp kapı tokmağını indirdi. Kapı derin bir iç çekiş gibi gıcırdayarak açıldı. İçerisi tozlu hava ve durgun seslerle doluydu. Raflarda dişliler, yaylar ve çarklardan oluşan karmaşık mekanizmalar öylece kalmıştı. Derli toplu bir düzen yerine zamanın akışını unutan bir ustanın bırakıp gittiği parçalar gibiydi. Tamir masasının üzerinde yarım kalmış bir cep saati yatıyordu. Kapağı açılmış, içindeki çarklar düzensiz bir uykuya dalmıştı. Masanın kenarında el yazısıyla titrek bir kalemle karalanmış bir not duruyordu. Zaman artık istemiyor. Sessizliği dinle. Turin'in kalbi hızla çarptı. Horloger ustanın bu şehrin saatlerini uyutmayı seçtiği, belki de derin bir sırrın peşine düştüğü düşüncesi kafasını kemiriyordu. Arkada rüzgarın hafif uğultusu dükkandaki toz zerreciklerini havaya savuruyor. Her zerre zamanın ağır ritmini yavaşça yansıtıyordu. Cep saatini cebine koyup dışarı çıktı. Havanın serinliği yüzüne çarpan ilk nefeste tüylerini ürpertti. Metrelerce ötede sokak lambasının altındaki toz bulutları yavaşça süzülüyordu. Her zerrecik sanki şehrin derinliklerindeki suskunluğun yankısını taşıyordu. Turin tam o anda bir silüet fark etti. Uzun paltolu, şapkası göz hizasında keskin bir gölge. Zamanı uyutan adamın kendisi olabilir miydi? Neyse ki gölge hızla kayboldu, geriye sadece hafif bir uğultu ve yankı kaldı. Yüreğinde bir fısıltı belirdi. Keşfetmek istiyorsan zamanı uyandırman gerekecek.
Turin derin bir nefes aldı, gözlerini karanlığa dikip sessizliğin içine daldı. Gece boyunca süren bu büyük sessizlik ona bir seçim hakkı sunuyordu. Ya zamanın kollarında kalacak ya da bu sessizliği bozup şehrin ritmini geri getirecekti. Adımları sessiz ama kararlıydı. Bu gizemi çözmek için ilk adımı atmaya hazırdı. 3. Bölüm. Turin, Sir Horloger'in terk edilmiş atölyesinden çıktıktan sonra şafağa dek sokaklarda dolaştı. Ama şehir uyanmak şöyle dursun, küçük bir iç çekiş bile duymuyordu. Sis, Arnavut kaldırımı sildi, süpürdü, sokak lambalarının sönük ışıkları sanki pamuk bir bulutun ardında soluklanıyordu. Zaman hala ağır aksak, hala bir rüyanın içinde geziniyordu. Şehrin eski meydanına yaklaştığında Gotik kulesiyle ünlü Saint-Romain Katedrali silüet halinde belirdi. Kule saatinin bronz çanları geceleri 12 kez çalardı. Fakat bu gece yekpare taş gibi suskun duruyordu. Turin, kilisenin avlusunda asırlık çınarların altında duran banklardan birine oturdu. Parmaklarını avuçlarına gömdü, Sir Horloger'ın notlarını düşündü. Zamanı uyutmak kolay, uyandırmak zordur. Birden rüzgarın uğultusuna karışan eski bir kurmalı müzik kutusunun tınısı duyuldu. Ses meydandaki dar bir aralığa, kimsenin kullanmadığı unutulmuş bir sokağa doğru çekiyordu. Turin mermer taşların üzerinde ilerledi. Adımları sıklaştıkça melodinin her dişlisi zihninin içine işliyor, kalbinde garip bir uyuklama hissi yaratıyordu. Sokağın sonunda demir döküm bir kapı aralıktı. Kapının üstünde solgun harflerle Tabernacle of Tides yazıyordu. Altında ise kabartma bir kum saati motifi kumları tersine dökülüyormuşçasına asılı duruyordu. Turin eliyle hafifçe itti, kapı tek bir gıcırtı bile çıkarmadan açıldı ve karşısına loş mumlarla aydınlatılmış ıssız bir salon çıktı. Penceresiz duvarlar gri kadife perdelerle kaplıydı. İçeride uzun siyah bir masanın ardında sırtı kapıya dönük bir figür oturuyordu. Omuzlarına dökülen külli saçları ve koyu lacivert paltosuyla bu kişi karanlıkla ayırt edilmesi güç bir silüete benziyordu. Masanın üstünde küçük mekanik kuşlar hareketsiz bekliyordu. Her birinin kanat altında minik yelkovanlar saklıydı. Turin bir adım atınca tahta zeminden tekinsiz bir esinti yükseldi. Figür başını hafifçe yana çevirdi ama yüzünü göstermedi. "Zamanın nabzı yavaş attığında kalpler de ağırlaşır," dedi derin ve tok bir sesle. "Sen horolojik düzeni kıran ilk misafirsin, Turin." Turin isminin bu yabancı tarafından bilinmesine şaşırsa da korkmadı.
"Sir Horloger nerede?" diye sordu. "O saatleri neden susturdu?" Figür ayağa kalktı. Gölgesi mum ışığında büyüyüp duvara yapıştı. Yavaşça döndüğünde, Turin'le yüz yüze geldiğinde, külli saçların altında solgun ama huzur verici bir yüz belirdi. Koyu göz çukurlarında yansıyan ışık, okyanus kadar derin görünüyordu. "Ben zamanı uyutan adam dedikleriyim. Sir Horloger vakti geldiğinde beni uyandıran tek insandı. Şimdi zamanı yeniden uyutmamı istedi." Zamanı uyutan adam masadaki mekanik kuşlardan birini avucuna aldı. Kuşun kanadı çıtırtıyla açıldı, içinden minik bir kum tanesi döküldü. Kum havada asılı kaldı ve gözle görünmez bir çekimle yavaşça Turin'e doğru süzüldü. Kum tanesi Turin'in alnına dokunduğu anda aklında boğuk çan sesleri çınladı. Kalp atışları ağırlaştı, göz kapakları sanki kurşunla doldu. Turin titrek bir nefes alıp geri adım attı. "Bunu neden yapıyorsun?" dedi fısıltıyla. "Şehir uykuya boğulursa herkes, her şey kaybolacak." Zamanı uyutan adam gözlerini kapadı. Mumlar bir an sarsıldı, gölgeler duvarlarda dans etti. "İnsanların zamanı yaraladığını gördüm. Zamanın kanaması durmazsa dünya çürür," dedi. "Sir Horloger beni çağırarak bir pansuman yaptı. Şimdi sen yeni bir nabız atışı istiyorsun. Bunun bedeli ağırdır." Turin cebinden Sir Horloger'in ikinci notunu çıkardı, avuçlarında buruşturdu. Derin sessizliği kesen tek ses kağıdın hışırtısıydı. "Zamanı uyandırmanın zor olduğunu biliyorum," dedi kararlı bir fısıltıyla. "Ama birinin bunu denemesi gerek. Yoksa hepimiz sonsuz bir karanlıkta uyuruz." Bunu duyan, zamanı uyutan adam cebinden antika ceviz bir cep saati çıkardı. Kapağı açılınca içinden ışık süzüldü, minik dişliler kıvılcımlar saçtı. Saati Turin'in ellerine bıraktı. Saat tıpkı kalbin ilk atışı gibi tek bir tik sesi çıkardı. "Bu saat," dedi zamanı uyutan adam, "ya tüm şehri uyandıracak ya da seni sonsuz bir rüyaya hapsedecek. Gece yarısı kule çanlarını çaldığında kur ve bırak. Ama ne yaparsan yap, ikinci tik gelmeden önce kararını tamamla." Kapı ardına dek açıldı, dışarıdan sis içeri aktı. Bir an sonra salon karanlığa gömüldü. Turin kendini yeniden o terk edilmiş sokakta buldu. Elinde nabız gibi titreşen o eski cep saati vardı. Uzakta Saint-Remen Kulesi'nin susmuş çanına gözlerini dikti. Gökyüzünden ağır ağır düşen ilk kar tanesi eline kondu. Zaman donuyordu. Turin saatin kapağını kapattı, kalbine bastı. İçinde tek bir söz yankılandı. İkinci tik gelmeden önce.
Gölgeler sokaklara çekildi, sis derinleşti, katedral çanının paslı tunç yüzeyinde beliren buz kristalleri gece yarısını bekliyordu. Turin yolunu seçmek zorundaydı. Ya şehri uyandıracak ya da zamanı uyutan adamın rüyasında sonsuza dek kaybolacaktı. Dördüncü bölüm. Turin, zamanı uyutan adamın eline bıraktığı eski cep saatini kalbine bastırarak sokakta ilerlerken gökyüzü yavaş yavaş renk değiştirmeye başladı. Gecenin laciverdi hala ufka tutunuyordu. Fakat doğu tarafında beliren ilk ışık çizgileri, normalde güneşin habercisi olan o soluk pembeler sanki geri sarılan bir filmdeymiş gibi kararıyor, yeniden mora, sonra gece mavisine dönüyordu. Saint-Remain kulesinin bronz çanları suskun kalsa da rüzgar taş duvarlardan geçerken hüzünlü bir yaylı çalgı tınısı gibi inlemeye başlamıştı. Turin ellerini cebine soktu. Parmakları metal cep saatinin pürüzlü yüzeyinde dolaşırken sıcaklığını hissediyor, nabzımsı titreşimlerin avuç içine yayıldığını fark ediyordu. Saat ilk tikini atalı saatler olmamıştı ama şehirdeki her şey o tek titreşimden bile derin bir etki almıştı. Rue du Nord'a döndüğünde vitrini kırık Velvet ve Clocks butiğinin önünden geçti. Cam parçaları havada sanki ağır çekimde süzülüyor, yer çekimine meydan okuyordu. Cadde boyunca dükkan tabelaları soldan sağa doğru sallanıyor ancak rüzgar tersten esiyordu. Turin adımlarını hızlandırdıkça hava soğuyor, nefesi buharlaşıp gerisin geri boğazına çekiliyordu. Sabah ilerledikçe gece daha da koyulaşıyordu. Ters şafak gerçekleşiyordu. Şehrin meydanına ulaştığında paslanmış bir tramvay rayın üzerinde tuhaf bir sahneyle karşılaştı. Orta yaşlı bir çift uyur gezer gibi birbirlerinin sesini duymadan yürüyordu. Gölgeleri ise sahiplerinden bağımsız geriye doğru süzülüyor, adımlarını geriye çekiyordu. Turin gözlerini kısarak cep saatini cebinden çıkardı. Saat kapağı kapalıydı fakat metal yüzey sanki içeriden bir ışıkla ısınıyor, parmak uçlarını yakıyordu. Tam o sırada meydanın öteki ucunda tanıdık bir silüet belirdi. Devrilmiş bir gaz lambasının önünde lacivert paltosu rüzgarla titreyen Sir Horloger. Sakallarındaki gri kıvılcımlar ay ışığındaki ince buz kristallerini andırıyordu. Göz göze geldiklerinde Sir Horloger sol elini kalbinin üzerine koydu. O an Turin göğüs cebinde aynı cep saatten bir tane daha taşıdığını fark etti. Horloger uzaktan bile belli olan kırılgan bir tebessümle başını eğdi.
2 saat, diye fısıldadı Turin kendine. Sesi sisin içinde kayboldu. Biri uykuya mahkum, diğeri uyanışa. Horloger, Turin'e yaklaşmadan önce meydandaki eski taş havuzun mermer kenarına tırmandı. Hava kristalleşiyor, rüzgarın savurduğu sis halkaları su yüzeyine yansıyordu. Havuz bile sanki geri geri dalgalanıyor, su damlacıkları yukarı sıçrayıp sonra ağır ağır aşağı düşüyordu. Sir Horloger, sesi keman çalımındaki bir tremolo gibi titreyerek konuştu. Turin, zaman yaralı. İnsanlar huzur bulur sanıyordum. Uykuda acı çekmezler diye düşündüm. Fakat sessizlik kanar. Weaver'ın rüyasına değen her ruh birer gölgeden ibaret kalıyor. Turin elindeki cep saatini kaldırdı. Saatin kapağını henüz açmaya cesaret edemese de titreşimler artık nabız gibi atıyordu. Zamanın nabzı yavaş ama hala canlı, dedi. Eğer 2 saat varsa bir tercih gerekiyor. Biri sonsuz uykuya, öteki yeni bir şafağa açılıyor. Horloger gözlerini kapattı, yanaklarına düşen kıralı saç telleri inci taneleri gibi parladı. Sonsuz uyku bir bakıma merhamettir Turin. Rüyalar kırılgandır ama acısızdır. Uyanış ise acıtır, zamanın yarasını gösterir. Tam o anda uzaktan boğuk bir gürültü duyuldu. Sanki şehir dışındaki endüstriyel bacaların çelik kirişleri tek seferde devrilmişti. Yer sarsıldı, havaya karışan toz bulutları meydanın üzerini kapladı. Kule saati hala suskundu ama yer altından gelen titreme ikinci tikin yaklaştığını hissettiriyordu. Turin içini ürperten o titreşimi sezdiğinde saati göğsüne bastırdı. Kapağı bir santimetre araladı. İçeriden sızan gümüşü ışık, sirke dökülmüş fotoğraf kağıdı gibi havada beyaz bir leke oluşturdu. Dişlilerin tıkırtıları duyulmaya başlamıştı. Sir Horloger'in göz bebekleri büyüdü. Yaklaşan her tik, dedi, bir dönüşü olmayan yol açar. İlk tik sessizlikti, ikinci tik kaostur, üçüncü tik geri dönüşü olmayan yaradır. Turin gözlerini gökyüzüne dikti. Şafak beyazlaşacağına daha da koyulaşıyor, yıldızlar ters bir akışla uzaklaşıyordu. Saint Remen kulesinin çanları hala sessizdi. Fakat çanın üzerinde asılı duran paslı yelkovan şimdi geriye doğru deviniyor, 12'den 10'a, 9'dan 8'e geri sayıyordu.
Meydanın sonuna eğimli taş merdivenler uzanıyordu. Merdivenlerin tepesinde gotik vitraylı pencereleriyle gözlemevi yükseliyordu. Sir Horloger'in vaktiyle çırak olduğu eski enstitü. Horloger parmağıyla orayı işaret etti. Zamanın yara izini görmek istiyorsan izle ama orada her şey tersine akar. Nabzın oraya uyum sağlamazsa sonsuz rüyaya kayarsın. Turin saati kılıfına yerleştirip kararlı adımlarla merdivenlere tırmanmaya başladı. Her adımda vücudunda yaşlı bir saat mekanizmasının çark sesleri duyuluyor, kemiklerinin arasında dişliler dönüyormuş gibi hissediyordu. Sis boynuna dolanıp soluk alırken katran tadı bırakıyor, nefes alışlarını geriye çekiyor, yutkunuşlarını geciktiriyordu. Gözlemevinin tunç kapıları kendiliğinden aralandı. İçerisi bir ayna galerisi gibiydi. Yüzlerce yuvarlak ayna, tavandan sarkan sarkaçlı lambalarla yansımalar yaratıyordu. Lambalardaki ışık gerisin geri titriyor. Ayna yüzeylerinde geri giden ömrün anlık görüntüleri beliren izler gibi kayboluyordu. Koridorda ilerlerken Turin bir uğultu işitti. Sanki uzak bir orkestra yaylılarını tersten çalıyordu. Koridorun sonunda elips biçimli devasa bir saat kadranı vardı. Takım yıldızı kronometre. Yelkovanı geriye doğru dönüyor, minik yıldız haritalarını tersine çeviriyordu. Turin saati çıkardı. Işık ile karanlık arasında titreşen gümüş dişliler kadranın tersine akan zamanı yansıtıp bir hologram oluşturdu. Tam o an zemine gölgeler düştü. Turin arkasına döndüğünde üst geçidin korkuluğunda zamanı uyutan adamı gördü. Lacivert paltosu rüzgarda dalgalanıyor, külli saçları yıldızsız göğe karışıyordu. Zamanı uyutan adamın sesi çatı katındaki rüzgarın bütün bacalardan süzülerek çıkardığı tek bir flüt notasına benzedi. İkinci tik geldiğinde rüya ya kabusa döner ya da uyanışa. Karar sende, zaman taşıyıcısı. Turin'in kulaklarında katedral çanlarının paslı çınlaması yankılandı. Cep saatini kadranın tam ortasına yerleştirdi. Dişlileri gök cisimleri gibi yansıyan holo kubbenin altında ilk kez tik yerine boğuk bir tok sesi duyuldu. İkinci tik gelmişti. Zemin bir an düşer gibi oldu. Aynalar dalga dalga çatladı, onlardan garip ışık huzmeleri yayılmaya başladı. Zamanı uyutan adamın paltosu sisin içinde eridi, Horloger avlunun öbür ucunda dizlerinin üzerine çöktü. Gözlemevinin duvarları yıpranmış bir kitap sayfası gibi kabarıyor, rüzgarla savruluyor, çizgiler geriye doğru akıyor, taşlar toza dönüşüyordu.
Turin cep saatinin kapak camının altındaki gümüş diskin nabzını hissediyor, göğsünden dışarı itilen son bir nefes gibi zamanı ileriye zorlamaya çalışıyordu. Fakat ikinci tikin yankısı tüm şehri sardığında gökyüzü bir perde gibi kapandı. Sokak lambaları karardı. Gece öğle karanlığına bürünmüş gibiydi. İçinde hiç ışık olmayan zift karası bir gök. Ve o zifirin içinde tek bir parıltı, zamanı uyutan. Adamın alnındaki kum tanesi yıldızsız karanlıkta sönük bir kıvılcım gibi yanıp söndü. Turin, üçüncü tik gelmeden önce ne yapacağını bilmek zorundaydı. Elini saate uzattı, kapağı kapadı. Gövdesinde yankılanan ritim kayboldu. Gözlemevinin duvarları duraksadı, aynalar çatlak çizgilerle dondu ama parçalanmadı. Zaman bir nefes gibi tutuldu. Sir Horloger ellerini göğsüne bastırdı, suskun kalmış çanların gölgesinde hıçkırık tutan bir çocuk gibi titredi. Turin, üçüncü tik, sonsuzluğun çığlığıdır. Turin gözlerini kapattı. İçinden şehrin tüm sessiz kalp atışlarını duyabildi. Daha güçlü, daha kararlı bir sese ihtiyacı vardı. Ve kulağının içinde uzaklardan gelen bir çan sesi, belki de hala çalmayan Saint Remy'nin çanı yankılandı. Sanki evren zamanı geri çağırıyordu. Turin dudaklarını araladı. Fısıltısı bir yemin gibiydi. Üçüncü tik, uyanışın ilk notası olacak. Böylece ter şafak son bulurken şehrin kaderini belirleyecek gece yarısının ritmi üçüncü tik için saymaya başladı. 5. Bölüm. Turin'in gözleri hala kapalıydı. Kulaklarında katedralin çanları değil, kendi kalbinin derinlerde attığı çırpınan ritim yankılanıyordu. Elinde tuttuğu cep saati sıcakla soğuk arasında gidip gelen bir nabız gibiydi. Ya son tikte zaman uyanacaktı ya da şehir rüyanın içinde sonsuza dek kaybolacaktı. Gözlemevinin kubbesi yıldızsız bir geceyi andıran devasa aynalarıyla hala çatlaklarla doluydu. Ancak kırılmamıştı. Zaman durmuştu. Her şey üçüncü tikin gelip gelmeyeceğine kilitlenmişti. Bu bir karar anıydı, bir nabzın geri dönüp dönmeyeceği kadar ince, bir gölgenin kaybolup kaybolmayacağı kadar derindi. Turin gözlerini açtığında karşısında kimse yoktu. Sir Horloger'in gövdesi sanki rüzgarla birlikte çözülmüş, hatırasının yerinde sadece yere düşmüş eski bir cep saati kalmıştı. Lacivert paltosu bile yoktu. Tüm şehir dev bir boşluk gibi nefesini tutuyordu. Bir ses yükseldi. Bu kez dışarıdan değil, Turin'in zihninden. Zamanı uyandırmak istiyorsan onun neden uyutulduğunu anlamalısın.
Geriye baktı. Sis arasında gölgelerin içinden beliren bir figür onu izliyordu. Zamanı uyutan adam. Ancak bu kez farklıydı. Yüzü artık huzur dolu değil, kararsızlıkla doluydu. Sanki kendi rüyasında sıkışmış, bir kararın eşiğinde donmuş gibiydi. Turin zamanı uyutan adama yaklaştı. "Neden?" dedi. "Neden zamanı uyuttunuz? Onun da acı çekmesini istemediğiniz için mi?" Zamanı uyutan adam başını eğdi. "Hayır, Turin. Zaman acıya alışkındır. Ama insan kalbi artık onu taşıyamıyordu. Her tik bir sorumluluk, her saat bir seçim. İnsanlar seçmekten yoruldu." Bir süre sessizlik oldu. Gökten tek bir kar tanesi düştü. Ardından bir tane daha. Bu defa kar geri dönmüyordu. Turin elindeki cep saatinin kapağını açtı. Saatin içi diğer bölümlerde olduğu gibi gümüşü ışıkla değil, bu defa karanlık bir yansıma ile doluydu. Dişliler yavaş dönüyordu. Üçüncü tik henüz gelmemişti ama çok yakındı. "Peki," dedi Turin, "ya zamanı uyandırırsam ne olur?" Zamanı uyutan adam fısıldadı. "O zaman insanlar tekrar karar vermek zorunda kalır. Doğrularla yüzleşirler. Her doğrunun içindeki kırıklarla, her yarım kalmış anıyla, her geç kalışla, her keşkesiyle." Turin ellerini saate doğru uzattı. Parmağını kurma koluna getirdi. Hafifçe çevirdi. Dişliler bir an dondu. Sonra ilk kez gerçek bir tik sesi duyuldu ama bu birinci ya da ikinciye benzemiyordu. Bu tik yankılandı. Sanki tüm şehir iç çekti. Sis dağıldı. Katedralin çanı yavaşça titredi. Ardından dev çan paslı gövdesinden beklenmeyecek bir zarafetle çalmaya başladı. Uzun, ağır ve berrak bir sesle. Üçüncü tik gelmişti. Saint Remy'nin çanları birer birer uyanmaya başladı. Camlar titredi, havadaki toz kristalleri ışığa boğuldu. Zamanın devri daimi yeniden başlamıştı. Sokak lambaları birer birer yandı. Tramvay raylarında terk edilmiş vagonlar titredi. Vitrinlerdeki saatler eş zamanlı çalışmaya başladı. Sanki şehir yeniden doğuyordu. Turin gözlerini kaldırdı. Gökyüzü açıldı. İlk kez gerçek bir sabah ışığı doğuya vurdu. Saint Remen Kulesi'nin saat göstergesi 00'da durmuşken şimdi 001'e ilerledi ve o anda zamanı uyutan adam gülümsedi. "Senin yüreğin zamanı taşıyacak kadar güçlüydü Turin. Bu yüzden seni seçti. Şimdi zamanı insanlara geri ver."
Zamanı uyutan adam bedeni yavaşça sisle birleşti. Lacivert paltosu rüzgarda uçuştu. Ardından karanlığın içinde kayboldu. Sadece tek bir cümle kaldı geriye. Her zaman yeni bir başlangıç vardır. Turin saati cebine koydu, göğsüne bastırdı. Ardından arkasını döndü ve merdivenlerden aşağı indi. Sokakta ilk adımlarını atan çocukların ayak seslerini duydu. Bir fırından yeni çıkmış ekmeğin kokusu havayı doldurdu. İnsanlar uyanıyordu. Zaman uyanmıştı. Ve onun nabzı artık Turin'in ellerindeydi.